En garantili korunma yöntemi hangisidir diye sorarsanız en garantili yöntem tüplerin bağlanma me-, yöntemidir. Yani tüpleri bağladığımızda yüzde yüze yakın oranda gebelikten korunursunuz. Peki tüpleri biz ne zaman bağlarız ya da hangi durumlarda tüpleri bağlamak daha doğrudur? Eğer kadın ya da çift yeterli çocuğu olduğunu düşünüyorsa, bundan sonra çocuk doğurmak istemediğine eminse tüpleri bağlama o zaman devreye girebilir. Tüpleri biz ne zaman bağlıyoruz? Sezaryen sırasında zaten rahim elimizin altında olduğu için, tüplere de ulaşma şansımız olduğu için bağlayabiliyoruz. Peki sezaryen yapmadık. Diyelim ki normal doğurdu kadın ya da daha sonradan aklına geldi. Yani sezaryenle doğurdu ama aradan iki yıl geçti ve tüpleri bağlatmak istediği fikri aklına geldi. O zaman nasıl yapıyoruz? O zaman da laparoskopi dediğim kapalı yöntemle göbekten bir kamerayla giriyoruz. Ee, ya-, yaklaşık yarım santimlik başka bir delikle de bir alet içeriye yerleştirerek her iki tüpü bağlıyoruz. Her iki tüpü bağlamanın, e, amacı şu: yumurtayla spermin buluşmasına engel oluyoruz. Gebeliği tam anlamıyla korumuş, engellemiş oluyoruz. Bu yöntemin geri dönüşü olmadığını bilmeniz gerekiyor. Eğer siz daha sonra çocuk isteyebileceğinizi düşünüyorsanız ya da kafanızda sorular varsa bu yöntem sizin için uygun bir yöntem değildir. Ama bundan sonra çocuk doğurmamanız gerekiyorsa diyelim sağlık sebebiyle ya da gerçekten artık, e, iki çocuğunuz, üç çocuğunuz, beş çocuğunuz, çocuk sayınız yeterli olduğunu düşünüyorsanız o zaman tüpleri bağlama metodu sizin için uygun bir metot olacaktır.